Feriha! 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 Seni bekliyoruz.
Sabah koşusu mu?
Sen
Ben özür dilemeye geldim. Gerçi anneni hesaba katmamıştım. Yine olmadı galiba.
annem mi?
Gördüğümü bilmiyorum ama
Nasıl buldun burayı?
kafeden çıkarken gördüm sizi. Önümden geçtiniz. Feriha, konuşmamız lazım. Okulda bekliyorum seni. Daha fazla bekletme annenleri. Bu senin için. İçimden geldi.
Ne yapacağız?
Oğlum ben bir bok anlamadım ki. Hakan Hoca başka diyor, Yonca'nın başka diyor.
Ya kanka onlar da haklı. Biz de hiçbir şey yapmadık bu sene. Emir, ne yapsak ya? Şu geçen sene yaptığımız projeden mi araklasak? Evirsek, çevirsek, ha?
Ne çevireceğiz?
Oo kanka sen balatayı sıyırmışsın ya. Ne oluyor kanka? E, nereye gidiyorsun lan?
Feriha, konuşabilir miyiz?
Hiç gerek yok.
Ben o geceyi sildim. Sen de sil.
Ben de sileyim öyle mi? Sen sildin, her yer tertemiz oldu yani. Bu kadar kolay senin için, bu kadar basit. Çünkü bir sabah uyandın ve böyle karar verdin.
Bana sormadan evimi öğrendin. Pat diye sabah karşıma çıktın. Çünkü canın öyle istedi. Konuşmamıza karar verdim. Ama biliyor musun ben seninle konuşmak istemiyorum.
Bütün bunlar sana geldim diye mi?
Sana geldim diye mi? Senin için çok normal bir şey değil mi bu? Ama belki senin de normalin budur. Çağrılmadan gelmek. Yol kesmek.
Yol kesmek.
Coştu yine bunlar.
Ya sen kendini ne sanıyorsun ya? Anlamıyor musun? Kafanı estiğinde öyle kapıma dayanamazsın sen benim. Ben seni playboy yapan kızlardan değilim.
Ha? Sonunda. Ben senin bildiğin kızlardan değilim de geldi.
Canın her istediğinde bana emrivaki yapamazsın. Eline çiçek alınca çok da şık oluyor değil mi?
Çiçek.
Ya sen nereden alıyorsun bu cesareti? Benden mi? Veliahtımızın sarayına bir gün konuk oldum diye mi? O geceki Feriha gerçek değildi. Gerçek olan bu.
Bundan da kısa film çıkar ha. Filmimiz hangisi gerçek? Özet, her kuşun eti yenmez.
İlker. Bak bir daha ayırma.
Üzülme sen. Kız haklı. Ailesi hassas. Görürler diye tedirgin olmuştur. Tamam. Tepkisi sertti. Fazlaydı. Kız meselesi yüzünden rezil olanlara alışkınız. Ama sen?
Kahve?
Bana mı aldın?
Ya dün söylemiştim ya kendimi affettireceğim diye. Kahve ilk adım olsun diyelim. Ama Emir'le aranızda sorun olacaksa...
Yo niye sorun olsun? Otur lütfen.
Ne bileyim hani çekinebilirsin belki o yüzden.
Çekinecek bir şey yok.
Bu ne ya?
Bel altından misilleme.
Hızlı kızları severim. Ama fazla hız felaket getirir.
Bir şeyi de açık açık söylesen.
Vallahi manzara açık Emir'cim. Herkes Feriha'yı havaya soktu. Şimdi de seni reddetmenin havasını yaşıyor.
Oğlum, İlker'in kuyruk acısı belli. Sana gider yapmak için Feriha'ya yazıyor. Şş, şov yapmayacaksın değil mi?
Fazla uzun sürmeyecek.
Bir şeyde karışmasın olmuyor değil mi?
Ne dedi sana?
Önemli bir şey değil.
Ne dedi?
Yok, önemli bir şey değil, aramızda.
Emir! Emir!
Parazit yapmayalım lütfen.
İlker'e ne söyledin?
Söylediğim şey seni ilgilendiriyor olsaydı bağırarak söylerdim.
Öyle karşıma geçip gözümün içine baka baka kulaktan kulağa oynayamazsın. Ne söyledin İlker'e?
Sor İlker'e, belki söyler sana.
Ben sana soruyorum. Ne söyledin?
Neden bu kadar ilgileniyorsun? Söylediğim şey o kadar önemli mi senin için? Hı?
Karşımda söylememiş olsaydın önemli olmazdı.
Öyle mi?
Emir!
Kulağına eğildim. Kendine iyi davran. Ondan uzak dur dedim. Feriha, aramızda bir şey var. Sen de biliyorsun. İnkar etme. Bir şeyler var aramızda.
Emir.
Sevde?
Sabah aradım ama açmadın.
Feriha!
Yanlış zamanlama sanırım.